Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda daha şu an bir şey piklemedim. Biraz sohbet edeceğim, daha sonrasında e, var olan şu an gelişmeleri anlatayım. Daha sonrasında oyunumuza geçeceğiz. İlk önce şuradan puanımızı göstereyim. beş yüz yetmiş altı puan. üç günde mi oldu artık? üç gün ya da dört gün olması gerekiyor. Bu süre zarfında beş yüz yetmiş altı puan kastım. E, açıkçası pişmanım. Neden daha önceden yapmadım e, bilmiyorum. Bu sorulara hiç girmeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden boş verin bu soruları. Elimizde ne var onu göstereyim size. Şuradan da Global yetmiş sekiz Vayne olduğumu göstermek istiyorum. altı bin üç yüz yetmiş bir M M R. Ya buna da üzüldüm çünkü, e, bin üç yüz puan falan olmak gerekiyor Challenger'da. Daha sonrasında işte on bin beş yüz falan puan kasacağız. on bin beş yüz puan kasılır da şu an G M olunca hesap maksimum sekiz bin beş yüz kasıyorsunuz. Ondan dolayı da kaldı ya vallahi yarım da artık diğer sezon ben global bir Vayne olacağım. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. İnşallah bir sıkıntı olmazsa da Vayne kardeşimizi biraz sokacağız. Şuradan geçmişi de göstereyim. Nasıl kasıyorsun, işte ne yapıyorsun, ağzında kuş mu tutuyorsun, her şeyi yapıyorum. Gerçekten oyun kazanabilmek için her şeyi yapıyorum. Bunun detaylı videosu falan da gelir zaten. Solo queue giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi oyunumu oynuyorum, işime bakıyorum, çıkıyorum. Ya başka yaptığım bir şey yok açıkçası. Haliyle M M R doluşuyor, işte puan oluşuyor vesaire. Bunları da zaten ben size, e, geçeceğim, anlatacağım. Sezon bitmeden böyle sekiz yüz dokuz yüz puanı kasayım. Daha sonrasında işte yüksek ihtimalle şöyle bir başlıkla gelecek. altı günde dokuz yüz puan kastım gibisinden. Böyle video, e, çekeceğim size. Yeni sezonda yani gerçekten bomba gibi bir hayalimiz, planlarımız var. Onlarla da zaten, onları da zaten size paylaşacağım. E, yayınlarımız falan da başlayacak. Elgato geldi sayılır. Yani yarın elimde, öyle diyeyim. O yüzden yeni sezonda güzel planlarımız, hayallerimiz olacak. Oyun başlasın. E, bulsun daha doğrusu. Şurayı bir durdurayım. E, oyun başlayınca geleceğim.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Şimdi arkadaşlar geliyorum o Galio'ya. Onları keselim ya abi. Hadi tamam ya. Sizin istediğiniz olsun lan. Baksanıza adam hasar yemiyor ya bu şey Irelia kardeşimiz. Ama şu an Shima kardeşimizin Caitlyn çalışıyor bak. Çalışıyor. Bunlar burada toplan, toparlanmaya çalışıyor. Yardım edelim. Keselim bunları. Baba burada bir kaç kişi varsa dörtte dördümüz var herhalde. Hadi lan dörtte dördümüz nerede?
Riven değil. Birisi çaldı herhalde. Herkese yeniden selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Pick ekranında videoyu başlattım. Maça uygun bir şekilde pick almaya çalışacağız ve size bunu öğretmeye çalışacağım. Mantığını kavratmaya çalışacağım. Birinci etken rakip takımın almış olduğu support'u ve işte A D C'yi görmek. İkinci, yanımdaki support'u görmek. Yanımdaki support'ta A D C'nin işte uyumu gerçekten çok önemli. Üçüncü, e, şu mesela örneği vereceğim size. Adam Jarvan aldı. Yanına da örnek veriyorum Katarina aldı. Gelecek Jarvan ulti atacak. Kata da arkadan girecek ve bizi yok edecek. Yani o maça siz kaçma skill olmayan bir şampiyon alırsanız sıkıntı yaşarsınız. O yüzden maça uygun bir şekilde pick almak size oyunu kazandırma ihtimalini çoğaltır. Ona göre davranırsınız, sizler de daha kolay bir şekilde oyun kazanırsınız. Bizim çocuk Nasus Masus Garen Malphite bir şey gösteriyor. Malphite alırsa ben de Xayah almaya çalışacağım gibi ya. Ya da ben Jhin falan alıp koridorda agresif mi oynasak diye düşünüyorum. Caitlyn'da oynayabilirim onun için. Şuradan Caitlyn alayım. İnşallah yanıma uygun bir şampiyon alır da trollemez. Thresh alsam daha iyi olurdu da neyse, Karma da kötü değil. Karma da meta'nın en iyi supportlarından bir tanesi ama Caitlyn böyle kitle kontrol ister. Yani Xayah da aynı şekilde kitle kontrol uygulasın support'u. Arkadan zaten Xayah hasar sağlar. Çünkü hem hasarı çok yüksek early game'de hem de arkadaşlar e, ne onun adı? Menzili çok yüksek, aklıma gelmedi adı. Menzilinden dolayı bir şeyler yapabiliyor şampiyon. Zaten early game'de Caitlyn'dan daha iyi bir şampiyon olmadığı için yanına bu şekilde Thresh, Leona gibi, Alistar gibi kitle kontrolü olan şampiyonları tercih ettiğinizde lane'i dar etmeniz lazım. Şimdi şöyle bir örnek de vereceğim. Bunu anlatmazsam Caitlyn'ın mantığını anlamazsınız. Şimdi Caitlyn early game'de oyunun en iyisi, tamam mı? Şimdi sen oyunun en iyi şampiyonunu alırsan, ya bu clickbait bilmem ne için değil, gerçekten öyle olduğu için söylüyorum. Ve bir şey yapamazsanız yani şampiyon e, biraz da olsa düşüyor. Orta oyunda, late game'de çok daha iyi şampiyonlar var ama early game'i iyi geçiren bir Caitlyn orta oyunda da çok güçlü, late game'de de çok güçlü. O yüzden bu ince çizgiyi bilmenizi istediğim için bu tarz bilgileri size sundum. Şimdi bizim picklerimiz nasıl? Bakalım rakip takımdaki pickler nasıl? Valla adamların picki bizimkinden daha iyi gibi ama bizim pickler kötü değil. Ezreal'ı saymayalım. Şu dörtlüyü mesela Ezreal'ı elinizle kapatın. Kapattınız mı? Kötü değil. Ama mesela top'ta Ee, bir Riven olsaydı ya da işte bizim topumuzda off tank yani Renekton, Darius gibi bir şampiyon olsaydı bu oyun çok daha kolay geçecekti. Kolay geçmesin. Daha hard geçsin. Benim daha çok hoşuma gidiyor bu, bu tarz böyle çekişmeli maçlar. İnşallah bu da öyle bir maç olur da güzel bir maç izleriz hep birlikte. Ben oynuyorum daha doğrusu, izlemeyi bıraktım. <laughs> Hep birlikte güzel bir maç görelim diyelim. Bu arada şimdiden videoya bir like atmadığınızı gördüm. Abone de olmamışsınız. E, yorum da atmadınız. E, kardeşlerim. Size zahmet bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olup bana destek sağlayabilirsiniz. Yorumlar kısmına da düşüncelerinizi belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. E, ben başka odada olduğum için mobili açtım da inşallah mobilde sıkıntı yaşamayız. Ufak bir M S var gibi de. Lan bırak lan. Lan bırak. Hocam gir o çalıya. Tamam. Bizim Ezreal da tokat koydu. Helal lan Ezreal kardeşim. Baş tacısın da. Mid'de trollemiyordur inşallah. Yoksa baş tacısını geri alacağım. <laughs> Baş tacı olmayacak. Bunların çekmesi çok iyi, tamam mı? Pyke çekerse sıkıntı yaşarız. Çekemezse okeyiz yani. Çok güçlüyüz. Ben de arkadan dürtüyorum. Baksanıza hasarıma. Vallahi çok güzel bir hasar sağladık. Yanıma dediğim gibi böyle bir trash falan alınsaydı çok daha kolay geçecekti ama karma da fena değil dediğim gibi. Oğlum bırakın lan. Çok fazla vurdum da adam bizi yok ediyordu vallahi. Hop hadi. Oğlum çok güzel bir sahne görecektik, onu da kesseydik ya. Ah be kardeşim. Beni sen çağırıyorsun, pingliyorsun da. Kardeşim öyle bir şey olmazdı ya. Ya en azından benim objektifimden baktığınız zaman oraya gitmem gerekiyordu. Yapacağımız bir şey yok. En azından birini kestik. Kill kimde kaldı? Tamam. Şey almamış. Lucian kill alamamış. Bu iyi bir şey. Master Yi herhalde aldı. Durun ona bakalım bir. Bir tane Pyke, bir tane de Master Yi. Tamam. Koridoru aynı şekilde domine edersek, vurursak kafalarına çok iyi olacak da flash'ım yok. Flash'ımız yokken Pyke bize daha çok sıkıntı yaratacak da. Ward'a falan yatacağız zaten. Ward atacağım. Gidip şuraya alalım ilk önce. Ha, hocam bir tur bekle. Ya Master Yi böyle gank atmasın bize. Sıkıntı yaşamayız. Yani atsa bile görelim onu en azından diyecektim. Onun görüşünü aldık.
Lucian base'e doğru gidiyorsa lane ittirmek gerekiyor. Lucian base'e gittiyse. Ama adamın canına bak lan. Gitmekten vazgeçti ama pişman olacaktı. Pişman edemedik diyecektim. Riven kardeşimiz güzel bir gank attı. Şunu da keselim. Çok güzeliz. Gördünüz mü taktiği? Şimdi ben devam etmedim. Bir tur çıkmak zorunda kaldım. Neden? Bak çok önemli bir soruyu yanıtlıyorum şu an. Kule bende olacaktı. Kule bende olursa ne olacak? Öleceğiz belki de. Adam park yani sonuçta üçümüze de bir bakmışsınız keser. O yüzden böyle şeyler yapmak istemediğim için bir tur çıktım. Kankacığım sen kule altı giriyorsun ama mantıklı bir şey mi? Gözünü seveyim. Allah aşkına neden böyle bir şey yaptın? Biz bakmayınca mesela biz girmedik. Biz orada satmadık. Oğlum neden gelmiyorsun? İşte neden yardım etmiyorsun? Yani riskli hareketlere gerek yok diyeceğim de bak bir tane ulti attım. Oğlum sen Shimo nesin lan? Şunu acileyim. Belki ultisi falan gelmiştir. Ne gelmiştir değil de gelmiş yani. Sıkıntı yaratmasın bize. Oğlum bırak lan artık. Allah Allah. Base attırmıyor çocuk. Vallahi şu an Pyke'a da tilt olduk. <laughs> Pyke'ın kellesini almak istiyorum. Acilen bana Pyke'ı getirin. Vallahi yerimde duramıyorum. Kudurdum. Hiç önemli değil ama Şimacım. Sakin ol. Derin nefes al. Meditasyon misali ya. Ben zaten size anlatacağım böyle altı yüz puanınız kastımı ama bilmeniz gereken en önemli şey sakin olmak. Sakin olduğunuz takdirde her şeyi yaparsınız vallahi. Odaklanın. Hedefe pat pat pat. Hayatta her şeyi başarırsınız. Ufak böyle hayata dair bir şeyler <laughs> anlatıyorum ama aynen de öyle gerçekten. En azından benim felsefem o arkadaşlar. E yanlışlıkla attım bu arada. Siz sormadan söyleyeyim. Sonrasından oğlum niye attın demeyin. Şimdi ben ejderi wardlayacağım da Master Yi'yi zaten bizim takım kesti. Ben de yaklaşayım. Lucian da mid'e gitmiş. Garip garip hareketler. Lucian'ı tokatladığımız için Lucian kardeşimiz buradan kaybolmuş arkadaşlar. Gelse bir daha yesek onu. Çünkü ben şu an çok güçlüyüm. İtemle çıktık ya. Gücümü kullanmak istiyorum. Zaten şurayı aldıktan sonra ben gideceğim buradan. Mid'e bir roam atacağız. Hocam gel sen de. Ezreal'e ufaktan bir bakalım. Bizim takım kesti orayı. Helal lan.
Ejder'e ping atıyor bizim çocuklar da. Master'ın da şey, e, Riven'ın da gelmesi gerekiyor diyecektim. Pyke'a yattı aşağıya çocuk. İkilemde kalıyorum ne yapsak ne etsek diye. Güzel bir ulti kombosu geldi. Helal takım helal. Çirkinlik var bunun üstünde, dikkat edin lan. Tamam. Ejder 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 ejder. Çok güzel. Vallahi oyunu domine ettik, kazandık. Yani adamlar üç kişi geldi. Ama bizim bot daha böyle baskın oynuyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani Lucian'ın karşısına en iyi pick gerçekten Caitlyn. Ya Caitlyn gerçekten çoğu şampiyonun en iyisi. Şunu da kessek çok güzel olacaktı da N T sıkıntı yok. Gidelim de Irelia geliyor. Ben bir tane Q atarım. Kalanı sende, yoksa ben adamlara shutdown vermek zorunda kalacağım diyecektim. Geldi ulti attı. Range'i çok yüksek ulti range'i. Ya iyi yanından bakalım, midi düşürmediler ve şu an onlar satıyor oyunu. O da ölecek. Bu da Pantheon, Pantheon değil. Pyke kaçtı gitti ya. N T sıkıntı yok. Şuradan çeviklik pelerini almasam mı diyeceğim de. Botun fiyatı artmış ya. Bota da zam geldi kardeşlerim. Botu da hemen alamıyoruz artık. Beklemek zorunda kalıyoruz Allah'tan. Ufak böyle bir akıl oyunu yaptık, aldım onu. Ebedi bitmeyecekti. O yüzden dedim ki en azından Merkür alalım. Adamların stun'ı falan bize sıkıntı yaratmasını istedim. Jace Ezreal'ı kovdu. Şimdi sıra bende herhalde. Beni de kovmaya çalışıyor. Yardımcı olmaya çalışıyor bu elemana. Yaranamıyoruz. Riven'ı orada sattı arkadaşlar. Çok güzel bir satış geldi. Ben Scuttle'ı alıp buradan kaçmak istiyorum. Hatta yukarı pushlayalım. Bizim takım mid'e bakar herhalde. Yani deflemeye yetecek bir pike sahipler zaten. Dürtmeleri fena değil de sıkıntı yaratmazlar. Ben de mid'e döneceğim tekrardan. Master'la birebir atamayız. O yüzden mid'e geçip mid'deki çocukları kessek daha iyi olacak. Birini keseyim. Yani biri kaldı zaten. Şunu keseyim daha iyi olacak. Yaklaş lan. Q tutmadığı için adamı kesemeyecektik. Yani kesemedik daha doğrusu. Zhonya da attı. En azından Zhonya'sını aldık. N T diyelim. Aha. Çok güzelsin Shima kardeşim. Eline sağlık. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Bu sefer Q tutturduk ya. Adam o canlı neden hala orada duruyordu ben de anlamadım. Yakışmadı yani kardeşimize. Şu kuleyi almak için ölmeyelim hocam. Vallahi ölmeyelim.
Yani şu an kule altı girebilecek bir seviyede miyiz? Yani farmımız falan kötü değil ama karşıdaki adamın farmı bizimkinden daha iyi. Ya bu saygısızlık oluyor. Saygısızlık yapmaya gerek yok. Adam kafamıza vallahi vurur. Riven'da böyle bir kule altı girme aşkı var. Fark ettim. Riven böyle V T falan mı atmaya başladı bir anda? Tilt mi oldun kardeşim? Ne yapıyorsun? Yaptığı hareketler bize oyunu kaybettirebilir. O yüzden ona dikkat etmek gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Bu da beni pingleyip duruyor. Oğlum satmak zorunda mıyım lan? Öyle bir anlaşma yaptım mı ben? Oyunu satacağım. İmzaladım. Yani gerek yok böyle hareketlere ya. Ben biraz da temkinli davranıyorum. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar oyunda. Şu an mesela daha güçlüyüm. Gel oynayalım hocam ya. Vallahi ölseydim kafanıza vallahi uçan tekmeyi fırlatırdım da. Base'e bastık yanlışlıkla, ultim bozuldu. Ulan ultim yetişse adama, bize saygısızlık yapmayalım ya. Bu canlı durmayalım hiç. Baksanıza adam delirmiş. Kuduz köpek gibi atlıyor vallahi. Ben böyle şeylerden endişeleniyorum. Satmak istemiyorum böyle olduğu zaman. Çünkü benim ölmem hem beni geri düşürür hem de adamlara farm verir. Ya buna gerek var mı? Bence yok. Olmadığı için de devam etmiyorum. Bir de hani şöyle bir gerçek var, belki bilmiyorsunuzdur diye anlatacağım. Video çekerken oyun esnasında konuşmak, oyun oynamak bir yandan e, benim odağımı düşürüyor. Belki çocuk haklıdır, gitseydim belki adamları keseriz ama ben haliyle biraz daha temkinli davranmaya çalışıyorum. Bu bilgiyi de vermek istedim size. En azından dönen olayları bir nebze de olsa bilin istedim. Hocam gel bakayım. Çok gitmeyeceksiniz çünkü burada Pyke olduğunu biliyorum. Aha. Pyke'cim selamünaleyküm, çık oradan. Görünmez şu an mesela. Şunların canı ne durumda? Irelia'nın canı full ve sıkıntı yaratır. Ejder'e gidelim. Ejder'i alalım. Master Yi belki Ejder'i almak isteyebilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bu da görünmez olup duruyor vallahi. Ben şunu ulti atayım. Bak canı bir o kardeşimizin. Nereye gitti anlamadım ama en azından Master'ı kestik. Şu an ejder garanti oldu. Pyke'ın görünmezlik sesini artık duymaktan sıkıldım. Onu birazdan inşallah bulacağız ve tokatlayacağız. Az önce bir H P kaçtı gitti ama sıkıntı yok. Ejderi falan aldık. Oyunu şu an elimizde tutuyoruz. Bir şuna artık agresif oynamanın vakti geldi diyecektim. Üstümüze ulti açtı, çıktım vallahi. Oğlum Riven, sen sorunlu musun lan? Bu Riven'da vallahi bir şeyler var, anlamadım ama.
Basamadım Zhonya'ya. Bak bunu söylemeye çalışıyorum. Biz de ufaktan satmış gibi göründük de bir şeyler oldu bak. Karma beni ping dersen harbi uçan tekme fırlatacağım kafana ya. Yeter artık ya. on iki dakikadır beni pingliyor çocuk. Sanki buradaki hata benim. Gitmeyin oğlum Pyke'a, Allah Allah. Ben mi dedim Pyke'ı saldıralım diye. İşte şu an Jayce'in hasara bakar mısınız? Eski Jayce gibi ya. Eski Jayce gerçekten sıkıntılıydı. Bakınca eski Jayce'i andırdı vallahi çocuk. Eline sağlık kardeşim. on defa ölmüşsün ama sende de bir şey var. Riven'lık var ya. Riven'a yaklaşmış, hatta Riven'ı geçmiş bile. Arada fark var. Şimdi arkadaşlar geliyorum o Galio'ya. Onları keselim ya. Hadi tamam ya. Sizin istediğiniz olsun lan. Baksanıza adam hasar yemiyor ya bu şey. Irelia kardeşimiz. Ama şu an Shima kardeşimizin Caitlyn çalışıyor bak. Çalışıyor. üçlü üç, üçlü üç atacaktım, konuşamadım. Dilim damağım kurudu valla. Bizim çocuk istemedi. Atamazsın lan sen dedi herhalde. Ama bunu kessek. Valla Pyke var bak burada, tamam mı? Karmadan stack alabilir. Şuna direkt fokus. Şöyle bir ulti sallasak diyeceğim. Range yok şu an. Bu Pyke da late'de çok sıkıntı oluyor bence. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Bence öyle de öne geçerse, bir şeyler yaparsa şampiyon taşıyor. Ama böyle olunca taşıyamıyor ya. Eksik hissettiriyor yani. Sonuçta takımı tanklayamıyorsunuz ya. Onun bir zararı oluyor gerçekten. Bunlar burada toplan toparlanmaya çalışıyor. Yardım edelim. Keselim bunları. Baba burada bir kaç kişi varsa dörtte dördümüz var herhalde. Hadi lan, dörtte dördümüz nerede? Riven değil. Birisi çaldı herhalde. Tamam. Belli oldu kendini. Gösterdi Jayce kardeşim, yılan kardeşim. Çaldı vallahi da sıkıntı yok. Şuradan bir de vuracağız ve oyunu bitireceğiz. Bu kadar basit mi? Basit vallahi. Bir yandan sohbet ede de bir yandan oyunumuzu oyna oynaya bitiriyoruz da. Biraz sıkıntı gibi bitmeyebilir. Çocuklar doğuyor aslında. Vallahi endişeleniyorum ama bitti ya. Okey. Normalde oyunu uzatıp biraz daha şov yapmaya çalışabilirdim de. Acelem var arkadaşlar. Dışarı çıkacağız. <laughs> En azından videosuz falan bırakmak istemedim size. Gün içerisinde de video çekmeye vaktim kalmıyor. Evin gürültüsünden vesairesinden. Boş vakit buldum.
Bu iş tam benlik.
Vallahi o yüzden videoyu başlattım falan, güzel oldu.
Şuradan puanı falan da gördünüz. Ben like'ımı atayım. Karmaya da attım. Hadi gene iyisin kardeşim, o kadar ping attın. Mesela başka bir insan olsaydı belki tilt olurdu bu adamın attığı pingi ama hiç umursamadım. Gülüp geçtim. O yüzden sıkıntı olmadı bizim açımızdan. Sizler de aynısını yaparsanız oyun kazanırsınız abi. Yani ben üç beş günde neler yaptım kendiniz gördünüz. O yüzden arkanıza yaslanıyorsunuz, mentalinizi iyi tutuyorsunuz. Ben zaten bunları tekrar anlatacağım ama en azından burada da iki kelam edelim. Sıkıntı yaşamadan oyunumuzu kazanıyoruz. Bu kadar. O zaman arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.